Evet değerli izleyenlerimiz, arkadaşlarımızın sizler için hazırladığı güzel V T R'yi izledikten sonra firma sahibimizle olan güzel söyleşimize başlayabiliriz. Ve şu anda yanımızda firma sahibi Sayın Mehmet Sevinçhan bulunmakta. Merhabalar Mehmet Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş geldiniz siz de.
Çok teşekkür ederiz Mehmet Bey, sizi tanımakla başlayabilir miyiz?
Benim adım Mehmet Sevinçhan. Ee, doksandan doksan yılından bu yana buradayım, Türkiye'de. Daha önceleri Almanya'daydım. Ee, buraya geldim, burada restoran açtık. Ee, şimdi işletmekteyiz burayı.
Peki neden Fethiye ve neden restoran?
Fethiye çok güzel, çok hoşumuza gidiyor. Çok beğendim. Turizm için çok güzel bir mekan. Onun için burayı sevdiğim için buradayım. Buranın insanlarını da çok sevdim.
Mehmet Bey, e, restoran aynı zamanda kafe, aynı zamanda bar. Evet. Üç farklı sektörde e, yer almak zor olmuyor mu?
Ee, Avrupa'da e, bu sektöre bistro diye adlandırıyorlar. Ee, benim için ne kadar büyük olursa o kadar benim için daha basit yani iş yapmak.
O zaman siz zor işlerin adamısınız, doğru mu?
Evet, doğru.